Anneciğim, bugün de şu bahçeyi mi toplasak biraz? Ha? Önce kurumuş dalları ayıklarız. Sonra da bir güzel suladık mı? Hu Sultan Hanım. Beden burada da akıl Fizan'da.
Ne diyeyim kızım?
Anneciğim, senin dilinden konuşuyorum belki cevap verirsin diye. Yapma güzel annem böyle ya. Ben alışık değilim senin bu kadar sessiz oturmana.
İyiyim ben. Dert koyma o güzel gönlüne benim için.
Yetiş ablam. Yetiş ablam koş. Ablam. Ablam koş. Koş.
Ne oluyor kız? Birine bir şey mi oldu?
Vallahi oldu bir şeyler ablam. Dükkana koş. Haydi haydi.
Rabbim sen bizi koru. Seni koş.
Koş koş.
Ne oluyor? Ne durursunuz dükkan önünde gardiyan kimi?
Yumurtaya can veren Rabbim duydu sesimizi. Ablam dükkanımız açıldı.
Aa, ne ara açmışlar? Nasıl olmuş? Fırat abim bir şey söylemedi.
Allah'ım şükürler olsun sana. Adam vardı. Fakir fukara doyuracaktım.
Ay ablam bir dur. Önce biz karnımızı doyuralım, cebimiz dolsun. Ondan sonra yaparsın adağını, değil mi?
Hadi ablam sen özlemedin galiba dükkanını.
Anladım ben. Kurdele kesmeden açmayacak Sultan abla.
Bismillah.
Hadi geç.
Dükkanımıza kavuştuk abla.
Günaydın efendim.
Günaydın. Bora kalkmadı mı daha?
Yok, uyuyor hala. Buyurun efendim.
Efendim?
Alo. Günaydın.
Sana da.
Sana geliyorum. Yoldayım. Vaktin varsa konuşalım mı biraz? Taylan orada mısın?
Evden çıkıyorum şimdi. Programa yetişmem lazım.
Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay.
Sultan ablama bak ya, bülbül gibi şakıyor.
Oğlum bak, onun bir bacağı bu bacağından kısa.
Oğlum ayağı nasıl kısa olur?
O zaman zemin çökmüş.
İki kişi bir masayı koyamadınız yani. Al şunu. Koy altına.
Bak senin elini deyince nasıl da halloldu.
E haydi. Daha çok işimiz var. Akşama servis açacağız. Oyalanmayın haydi.
Anneme bak sen, kebapçısına kavuşur kavuşmaz başladı hemen emir komuta zinciri.
Aslan oğlum benim. Unutmamış dükkanını. Allah'ım tuttuğunu kaptığını altın etsin inşallah.
Amin. Allah sana acı keder göstermesin Fırat'ımız.
Amin inşallah.
Teyzem ben...
Oğlum ben sana acık istem ettiydim. Gönül koyduysan affet olur mu? Yani meğer senin aklının bir köşesi de dükkanındaymış ya. Ben bilemedim. Yavrum benim.
Öyle tabii de teyzem.
Var ya bu adamın üstesinden gelemeyeceği hiçbir şey yok. Bu taşı sıksa suyunu çıkarır yemin ediyorum.
Ya tamam bir su...
Alçak gönüllü benim kardeşim. Başkası olsa kasım kasım kasılır. Bak bize söylemeden halletmiş. Helal olsun.
Kuzum, kuzum. Yavrum benim. Koç.